Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem tadı hem de görüntüsü harika bir poğaça tarifi paylaşacağım. Poğaçam için 2 su bardağı ılık sütümü kabıma aldım. Daha sonra içerisine 1 paket yaş maya ekliyorum. 2 şeker kaşığı şeker, 2 çay kaşığı tuz ve de 1 su bardağı yağ ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdım. Mayam da içerisinde eridi. Şimdi azar azar unumu eklemeye başlıyorum. Evet, hamurumuz hazır. Toplamda 5 su bardağı un aldı. Gördüğünüz gibi çok kolay, 5 dakikada hazır oldu. Şimdi üstünü bir streç ile kapattım. Yarım saat mayalanması için bekliyorum. Hamurum mayalandı. Şimdi 4 eşit parçaya bölüyorum. 4'e ayırdığım hamurlarımdan birini aldım. Şöyle hafif bir un serpiyorum ve hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumu açtım. Şöyle kare bir şekilde. Şimdi hamurumu 3 eşit parçaya bölüyorum.
Ve hamurumun şu hep uç kısımlarına peynir koyacağım. Burasını şu şekilde bir bıçak yardımıyla ya da bir aparatla şu şekilde kesiyorum. Daha sonra şuraya ben peynirli yapacağım poğaçamı. Siz başka bir şey de kullanabilirsiniz. Peynirimi koyuyorum. Şöyle biraz daha kenara doğru çekiyorum ve sarmaya başlıyorum. İlk önce şurasını bir kapatacağım. Şimdi diğer hamurumu da aynı şekilde yapıyorum.
3 hamurumu da bu şekilde yaptıktan sonra şu hamurumu alıyorum. Ben yuvarlak bir borcam kullanıp bu şekilde yuvarlıyorum. Şimdi ayırdığım diğer bezelerden de yapıp poğaçamın kenarlarını tamamlıyorum. Evet, poğaçamıza şeklini verdik. Şimdi bir 10 dakikada tepsi mayası için bekliyoruz. Evet, biraz bekleyip tepsi mayası da geldikten sonra bir tane yumurtanın sarısını ayırdım. Şimdi poğaçamın üzerine sürüyorum. Yumurtamı sürdükten sonra üzerine biraz susam ve çörek otu serpiyorum. Evet, poğaçam fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı ve üstü kızarana kadar pişiriyorum.
Evet, tepside yaptığım ve çok kolaylıkla şekil verdiğim poğaçamı fırından çıkarttım. Şöyle bir dilimini de tabağa aldım. Gördüğünüz gibi toplamda 2 tepsi çıktı. Çok bereketli bir tarif. Şu şekilde yakından da göstereyim. Yumuşacık, yapımı çok kolay. Tek tek şekil vermeye gerek kalmadan yapabileceğiniz bir tarif. Ne kadar kalırsa kalsın da hiçbir şekilde bayatlamıyor. Siz içini isterseniz patatesli, isterseniz benim gibi maydanoz ya da taze soğan koyabilirsiniz. Ya da ıspanaklı her türlü yapabilirsiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.